Seccade polemiği vardı. Bu polemiğin peşi bırakılmıyor iktidar cephesi tarafından. Hem Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a o fotoğraf soruldu. Kılıçdaroğlu bir kez daha seccadeyi görmediğini söyledi. Samimi Müslümanlara sığınıyorum dedi. Erdoğan ise manevi değerleri hassasiyeti olmayanın seccadede de göz olmaz ifadelerini kullandı. Suçlamaya Kılıçdaroğlu sert tepki gösterdi. Recep Tayyip Erdoğan çıkar ağzındaki baklayı, affedersiniz diyerek söyle, söyle de rahatla dedi.
Bizim medeniyetimizde seccade bir değerdir. Yani bunu bu şekilde diyen Kur'an-ı Kerim içinde ne der? Kağıt parçası der.
Kimin Allah'a yakın olup olmadığını sadece Yüce Yaradan bilir. Kimin inançlı olup olmadığını sadece Yüce Yaradan bilir.
Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun seccade üzerindeki fotoğrafı iktidarın gündeminden düşmüyor. O fotoğraf Kılıçdaroğlu'na bir kez daha soruldu.
Bizim inanç felsefemize dair. Biz yerde bir seccade olduğunu fark etmedim. Bir yanlışımız var burada. Bu fark edilmesi lazımdı. Ben samimi bir Müslümanım ve samimi Müslümanlara sığınıyorum dedim.
Erdoğan ise polemiği devam ettirmeyi tercih etti.
Adap meselesidir. Edep meselesidir. Farkında olmuş olmamış bu bizi çok da ilgilendirmiyor. O kendi edebi adabıdır.
İnancı istismar etmek doğru değildir. İnanç üzerinden politika yapmak doğru değildir.
Erdoğan yine din üzerinden hedef aldı Kılıçdaroğlu'nu.
Hayır. Manevi değerlere hassasiyeti olmayanın seccadede de gözü olmaz.
Kılıçdaroğlu'nun yanıtı sertti.
Seccade konusunda söylenecek her şeyi söyledik. Samimi Müslümanlar beni anladı. Peki bu işin tutmayacağını bilmez mi Erdoğan? Bilir. Derdi başka. Bu onun imalarından. Bu zehirli dili tanıyoruz. Recep Tayyip Erdoğan, çıkar ağzındaki baklayı. Affedersin diyerek söyle. Söyle de rahatla.